Var ya, çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi karamel yolculuğuna çıktık. Size böyle bir video çekmek istedik.
Karameli bulmak için böyle dört takla atıyorsunuz.
Burada Nehir.
Ve buldu. Kapının içinde.
Arkadaşlar şurada görebiliyor musunuz bilmem.
Koşuyor.
Koşuyor arkadaşlar şu an, görüyor musunuz? Durun. Aynen görüyorsunuz bence. Aşkım gel. Gel pisi pisi. Geliyor şimdi arkadaşlar. Küçülteyim şu ekranı. Daha göreyim. Arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, karamelimizin yeni haline geldik. Minik karamel arkadaşlar. Bunun adı minik. Şaka, karamel. Böyle bir arkadaşlar. Şimdi karamel. Böyle bakalım. Karamel arkadaşlar neler söylemek istersin? Hiçbir şey.
Kime? Karamel.
Arkadaşlar bir oyun oynuyoruz. Pis, pis, pis. Kim karamel?
Karamel kim?
Karamel. Bu kim? Bu kim? Nehir seçti arkadaşlar. Beni seçmedim. Bakalım şimdi Nehir kamerayı tutsun. Şimdi kime geldiğini bakalım.
Karamel.
Karamel kim? Oo, minik küçük bana geldi. Arı var küçük karamel. En küçük karamel, şu karı var mı? Aynen, çok var, çok, çok var küçük karamel. Evet, korkuyor.
Karamel. Sen minnoş.
Arkadaşlar karameli bunu oynatabilir miyim?
Arkadaşlar. Kiramel. Arkadaşlar neler söyleyeceksin? Kiramel. Kiramel. Arkadaşlar neler söyleyeceksin? Niye Kiramel? Niye Kiramel bu? Niye Kiramel?
Karamel öldüm. Öldüm.
Kiramel.
Öldüm.
Kiramel öldüm. Öldüm Kiramel.
Arkadaşlar öldüm diye bir oyun oynuyoruz. Karamel bize gelirse kazanıyor. Oh, evet.
Bana da arı geliyor. <laughs> Arı kazanıyor.
Arkadaşlar neyse. Karamel için 15.000 like istiyoruz.
Minnoşum acaba? Minnoş.
Arkadaşlar böyle güzel bir kedi dünyaya gelir mi ya? Gelir tabii ki ya. Ama sadece bunu Allah yaratır arkadaşlar. Allah. Değerini bilin karamelin.
Allah için de beğeni alıyoruz.
Allah için kaç bin beğeni gelir acaba? 10.000 beğeni olur mu?
Askan benim askan.
Abonemiz kaç olsun? Karamel. Benim karamelim göbeği mi varmış? Hadi görüşürüz karamel.
Kaç abone olsun?
Ne? Hadi arkadaşlar biz gidiyoruz. Karamel pis pis pis. Bir zıplayacağız Nehir. Hazır mısın? Hop arkadaşlar geldik. Çok hızlı ışınlandık. Hadi gelin bahçeye yürüyelim.
Şimdi
Ya da yürümeden ışınlanalım mı? Hop. Geldik.
Koltuğa ışınlandık. Bildiğin şu 50 kilometre ötedeki şu çalılıkların arkası var ya.
Oradan buraya ışınlandık.
Şuradakiler değil. Şu diğerlerinin arkasından şey yaptık.
Arkadaşlar şimdi ben karamele ışınlanacağım. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Ah! Evet arkadaşlar, Karamel'in yanına ışınlandık. Biz az önce şu çalılıkların
şuradaydık. Buraya bir şeyler
Evet, şuradaydık. Buradan da ta şuraya ışınlandık. Siyah şeyi görüyor musunuz? Oraya ışınlandık. Şimdi burada minik Karamel'deyiz.
Sen karamel Nilay söylemek istersen arkadaşlar. Allah'ı sevenler like, abone. Allah arkadaşlar bu kediyi de çok minnoş bulanlara 10.000 like istiyoruz. Hatta Abone de.
Evet.
Arkadaşlar bir abone bizim için çocuklara yardım etmek demektir.
Evet arkadaşlar, kesinlikle istiyoruz. Burada da ben varım. Ben de istiyorum. Lütfen 50.000 aboneye kadar çıkalım.
Arkadaşlar aslında kazandığımız bu etiketleri biz parayla değiştiriyoruz. Ve bu parayla değiştirdiğimiz şeylerle Afrika'daki çocuklara yemek gönderme, bağışlama şey açıyoruz. Bu Nehir'in parasının gitmesi demek. Ve onlar da para verince paramız daha çok çoğalıyor. Ve ayrıca sonra onlara yemek gönderiyoruz. Çok iyi bir şey.
Onlara aslında yani bize para vermeleri.
Ama biz daha bir abone, 6 abone olduk. Biz onlara böyle bir şeyler yapmak istiyoruz. Bizim planımız bu arkadaşlar.
Lütfen.
Karamel'in planı da bu aslında. Minik Karamel bizim küçük sokak kedimiz arkadaşlar.
Karamel için arkadaşlar. Gel bakayım.
Pis, pis. Karamel bak bak bak, burada ne var? Yemek. Yemek. Et. Karamel. Gel bakayım Karamel.
Hadi bay bay Karamel. Arkadaşlar karamelimize bay bay diyoruz. Bizim de artık eve gitme saatimiz geldi. Hadi ışınlanalım.
Şimdi
2, 3. Arkadaşlar evimin önüne ışınlandım.
Şöyle göstereceğim.
İnanamıyorum.
Gelme kız.
Evet. Küçücük.
Süperimsin. Nesi küçük? Üç katlı bir villa bu. Burası birinci kat gösterdiğim yer. Şu ikinci.
Birinci kat 10 bin abone için.
Bir.
İkinci kat 2000 <laughs> milyon abone için. Üçüncü kat çatıyı göremiyorsunuz ama 3 milyon abone için.
Burası da kış bahçemiz.
Kış bahçemizin içinde 4000 like istiyorum arkadaşlar.
Trambolin.
Hadi sizlere bay bay. Son bir karamelimizin yanına ışınlanıyoruz. Ve
Bence karamelimizin yanına ışınlanmayalım. Biz tramboline ışınlanalım. Şimdi zıpla. Olur ya.
İyi, neyse arkadaşlar.
Beni bok ettin.
Sen onu bok ettin.